Herkese tekrardan merhabalar. Discover the Sectors etkinliğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Levent Bey bizlerle beraber. Kendisinin konusu Keynote Konferans Siber Güvenlikte Kariyer Serüveni. Ve ben yine sözü çok uzatmadan Levent Bey'e bırakıyorum. Levent Bey, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Teşekkürler Oğuz Bey. Ben Levent Ortaköylüoğlu, Natica'nın kurucu ortaklarından biriyim. Size aslında bugün siber güvenlik kariyerinden, kariyer serüveninizden olabilecek bahsetmek istiyorum ama izin verirseniz önce biraz şirketimi de tanıtmak istiyorum. Ama bir de kusura bakmayın, araya bir not daha söyleyeyim, onu unuttum. Bugün aslında biraz heyecanımdan herhalde ve tek başıma burada olmanın garipliğinden. Ee, sizlerle olmak gerçekten çok heyecanlı. Keşke yüzlerinizi görebilseydim demek istiyorum. Ee, umut ediyorum çok yakın bir zamanda gerçekten bunu yüz yüze yapıp gerçek heyecanı da beraber yaşıyor olacağız. Yine e, atlamadan önce e, aslında bugün bu platformu bize sunan Discover Talent'a da çok teşekkür etmek istiyorum.
İnşallah.
Peki izninizle kısaca biraz Natica'dan size bahsetmek istiyorum. Biz şirketimizi iki bin yedi yılında kurduk. Şu anda yetmişe yakın danışmanımızla müşterilerimize hizmet ediyoruz ve iki bin yirmi bir yılında işte ilk beş yüzden doksanın üzerinde müşteriye yüz elliden fazla proje tamamlamış durumdayız. Ee, bütün çalışanlarımızın sertifika almasını e, hem istiyoruz hem de onları bu konularda destekliyoruz. Her türlü projemizde standartlara, global standartlara ve metodolojilere bağlı çalışmak için uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Uluslararası anlamda e, projeler yürütüyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de birçok müşterimize projeler yürütüyoruz. E, üç farklı alanda aslında müşterilerimize hizmet ediyoruz. Bir tanesi siber güvenlik ki size birazdan bununla ilgili daha çok şey anlatıyor olacağım. Diğer ikisinden bahsetmek istiyorum kısaca. Entegre risk yönetiminin altında kurumlara Governance Risk Compliance başlığında danışmanlık hizmetleri veriyoruz. İş sürekliliği yönetimi başlığı altında veri yedekleme ve veri arşivleme e, çözümleri sunuyoruz. Ve yine müşterilerimizin aslında doğru miktarda yazılımı doğru lisans fiyatlarıyla, doğru maliyetlerle kullanabilmeleri için de danışmanlık hizmeti ve teknolojiler sunuyoruz. Dijital iş çözümü başlığında da yoğunlukla kurumların finansal ve tedarik zinciriyle ilgili süreçlerini destekliyoruz. Bu sistemleri doğru yönetmeleri için entegrasyon hizmetleri ve veri tabanı yönetimi hizmetlerini sunuyoruz. Peki, kısaca hizmetlerimizden bahsedeyim. Doğası gereği danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Müşterilerimiz için bu bahsettiğim teknolojileri yönetiyoruz. Kurulum, destek, uyarlama ve teknoloji eğitimi gibi konularda hizmetler sunuyoruz. Ee, zaman zaman dış kaynak kullandırma e, yapabiliyoruz. E, ama yine ilginç olan müşterilerimiz için siber tehditlere karşı tehdit avı hizmetleri sunuyoruz ve onlara yine lisanslama ile ilgili bilgi birikimimizden faydalandırıyoruz.
E, kimlere hizmet veriyoruz diye bakınca tek tek tabii müşterileri saymak çok zor ama genel olarak bankalar, sigorta şirketleri, enerji şirketleri, telefon operatörleri, e-ticaret şirketleri, kripto para borsaları, ödeme sistemleri, e-para şirketleri, perakendeciler, üretim firmaları ve regülatif kurumlara hizmet ediyoruz diyebilirim. Aslında kısaca Natica'yı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fazla zamanınızı almadan buraya geçmek istedim. Siber güvenliğe gir- girmeden önce de aslında size birazcık dijital dünyadan bahsetmek istiyorum. Ee, ve biliyorum ki aslında bu tip slaytlar sizler için biraz sıkıcı olabiliyor. Benzer birçok slaytı, birçok metriği e, başka birçok sunumda görmüş durumdasınız ama inanın bu slayt sizlerin e, için sıkıcı olabilir. Benim için çok heyecanlı. E, şöyle söylemek istiyorum. Bakın dünyada beş milyar kişiden fazla internet kullanıcısı var ve hemen hemen toplam nüfusun yüzde altmış üçü e, şu anda internet kullanıcısı. E, benim üniversiteye başladığım senenin bin dokuz yüz doksan olduğunu düşünürseniz ve ilk e-postamı bin dokuz yüz doksan üçte aldığımı, sonraki senelerde e, World Wide Web'le tanıştığımı e, düşünürseniz, benim kuşağım için, aslında benim kuşağımdaki herkes için bütün bu dönüşümü izlemek çok ilginç, çok heyecan verici. Gene bunu nasıl size anlatacağımı düşündüm. Zannediyorum şöyle düşünün. Bundan otuz sene sonra artık sizler bizim yaşımıza geldiğinizde sizin çocuklarınız e, üniversiteyi bitirirken dünyanın yarısının belki de Mars'ta yaşadığını e, ve düzenli olarak çocuklarınızın Mars'a gidip geldiğini hayal edin. İşte aslında internet dönüşümü bizler için bu kadar beklenmedik, bu kadar heyecan verici ve değişik şekilde gelişti. E, ve bunun sonucunda da işte görüyoruz her gün, şey her yıl iki yüz milyona yakın kişi internete ekleniyor ve ortalama hepimiz yedi saatimizi yaklaşık internet karşısında geçiriyoruz. Ve bakın mobille internete girme oranı yüzde doksan iki. Bu şu demek, aslında hepimiz canımız istediği her an, istediğimiz her yerden internete katılıp bağlı oluyoruz birbirimize. E, peki sadece dünyada internet diye bahsedince internetin içindeki e, bireylerden ya da cihazlardan, sistemlerden bahsedince elimizdeki mobil telefonlar mı, e, önümüzde duran bilgisayarlar mı ya da kurumsaldan bize hizmet veren sunuculardan mı bahsediyoruz? Hayır, bugün e, gitgide daha fazla şehir akıllı şehire dönüşüyor. E, milyonlarca ev sürekli olarak akıllı eve dönüşüyor ve hepimiz üzerimizde aslında giyilebilir teknoloji adı altında farklı cihazlar kullanıyoruz. Bunların her birisi ayrı ayrı internete katılıyorlar ve bu nedenle milyarlarca farklı I P'de, milyarlarca farklı cihazla tek bir ortamda yaşamaya başladık.
Peki, e, yani interneti aşağı yukarı tanımladık ama internet neden bu kadar kırılgan? Bir de bundan size bahsetmek istiyorum. Şimdi bunu hepiniz ilgilenip e, öğrenmiş misinizdir bilmiyorum ama internet bin dokuz yüz altmışlarda A B D'de e, gene aslında savunma sanayini destekleyecek şekilde DARPA, işte altmış ikide, RAND altmış dörtte, ARPANET gibi farklı ağların ortaya çıkmasıyla başladı. Ve aslında adamların tabii ki tek derdi kendi savunma sistemlerini belirli bir entegrasyon, senkronizasyon içerisinde yönetebilmekti. Ee, ve ama onunla başlayan internet açıldıkça, dış dünyaya açıldıkça bin dokuz yüz seksenlerde ilk tehditlerini yaşadı. Mac ortamında Elk Cloner, e, P C ortamında Brain aslında kendi türlerinin ilk e, örnekleri olarak ortaya çıktılar ve belirli bir yaygınlıkta zarar verdiler. Peki, e, hani bu kadar iyi kurgulanmış bir yapı savunma sanayi için başlatılmış ve sonrasında da belki de dünyada e, akıllı, e, yetenekli, yetkin insan gücüyle üzerine en çok düşünülmüş ve en fazla geliştirilmiş e, ortam olan internet nasıl bu kadar kırılgan oldu? Çünkü aslında ilk başta bu bilim adamları ve mühendisler bu projelerde hiç akıllarında internetin bu kadar popüler ve yaygın olacağını düşünmemişler. Ya aslında tek dertleri öncelikle bilginin hızlı ve bütün taşınması olmuş. Tabii ki bunu kapalı bir ağ olarak kurgulamışlar. E, sonuçta dışarıdan yetkisiz erişimlere karşı sistemi kapatmışlar. Kendi savunma sistemlerinin başkaları tarafından yönetilmesini istememişler. Ama bilginin paylaşımı ihtiyacı ortaya çıktıkça ve bu sistem açık bir ağa dönüştüğünde e, ağın paydaşlarının birbirlerine saldıracağı hiç akıllarına gelmemiş. O yüzden de aslında bütün internetin kurgusu açık bir ağ üzerinde ve herkesin herkese e, sorunsuzca erişebileceği şekilde tasarlanmış. Peki, e, bir siber güvenlik, siber güvenlik diye konuşurken hani biraz metodolojik olmak üzerine tanımımızı doğruca e, söylemek zorundayız. Ve ben bunu kusura bakmazsanız okuyacağım. E, çünkü tanımlar doğru, kesin herkes için de e, aynı şekilde algılanabilir olmalıdır. Siber güvenlik, sistemleri, ağları, programları, cihazları ve verileri siber saldırılardan korumak için teknolojilerin, süreçlerin ve kontrollerin uygulanmasıdır. Siber güvenlik, siber saldırı riskini azaltmayı ve sistemlerin, ağların ve teknolojilerin yetkisiz kullanımına karşı koruma sağlamayı amaçlar. Bunu kenara koyalım. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Siber güvenliğin aşağı yukarı ne anladı, olduğunu anladıktan sonra tanım olarak. Ee, kariyer hedefinde olan siz arkadaşlara söyleyeceğim ilk şey bakın. Siber güvenlik Bunun için çok net bir kanıt var. E, iki bin yirmi birde küresel siber güvenlik pazarı, yani kendini siber e, güvenli kılmak için uğraşan şirketlerin, kurumların, şahısların siber güvenlik teknolojilerini üretenlere ödediği para yaklaşık yüz otuz üç milyar dolar. Ve bu ödemenin, yani ödemenin boyutunun önümüzdeki beş sene boyunca sürekli olarak artacağı da öngörülebiliyor. Ama bir yandan da şununla karşılaştırmanızı istiyorum. McAfee, bugün adı Trellix oldu. Onun yayınladığı bir rapor var iki bin yirmi yılında. Siber suçlardan dolayı global olarak alınan hasarın maliyeti bir trilyon, trilyon doların üzerinde. Sevgili arkadaşlar, aradaki fark bu kadar olduğu sürece, yani yüz otuz üç milyar dolar tekne, e, güvenlik için harcanıyor ama hala bir trilyon doların üzerinde hasar alınıyorsa bilin ki bu teknolojilere yapılan yatırım bitmez. Önümüzdeki seneler boyunca sürekli olarak e, para harcanmaya devam edilir. Bir de şunu da eklemek istiyorum, bakın bizler, yani siber güvenlik sunu, sunan şirketler olarak aslında pazardaki bu yüz otuz üç milyar doların bir kısmına adayız. Oysa bu bir trilyon dolardan pay alan başka bir kesim daha var dünya üzerinde yaşayan. Biz onlara e, karanlık taraf diyoruz. Tabii karanlık tarafın e, hepsi gelip bu bir trilyon doları olduğu gibi cebine indirmiyor. Çünkü toplam bir hasarın maliyeti. Ama zannediyorum bizden, yani bu yüz otuz üç milyar dolardan daha az değil onların edinimleri de. Ve bakın biz bugün burada sizlerle insan kaynakları organizasyondayız. Emin olun bu tip e, e, karanlık taraftaki organizasyonların da benzer insan kaynakları organizasyonları, e, çeşitli işe alma süreçleri, geliştirme süreçleri var. Yani böylesine de bir karşı tarafta motivasyonu olan ekiplerle yaşıyoruz. Dolayısıyla bu iş bitmez diyoruz. Peki kim bu e, motivasyonu olan e, tehdit aktörleri diyelim? Böyle her zaman aslında belirli kategorilere sokmaya çalışmak gerekiyor ki karşı tarafı algılayalım. Böyle yedi tane kategori söyleyeceğim size. Farklı kategoriler de çıkabilir. Ama işte kısaca tanımlayalım. Siber kriminaller var karşımızda. Bunlar para odaklı ve saldırgan kişi ya da gruplar. İşte hacktivistler, ideolojik bir takım hedefleri olan gruplar. Insiderlar, yani içten şirketlere zarar verenler. Bunlar genelde intikam, e, hoşnutsuzluk ya da para odaklı kurum çalışanları olabiliyorlar. Siber teröristler ki bunlar aslında ideolojileri olan ama sadece seslerini duyurmak değil, aynı zamanda karşı tarafa hasar vermeye çalışan ekipler. Devletlerin organize ettiği casusluk ya da siber savaş odaklı gruplar ve bir de çok ilginç, elinde sizler gibi, sizlerden genç, sırf bu işi denemek için, merak etmek için dark web'ten yazılım alıp başkalarına hasar vermeyi deneyen insanlar, gençler. Ve çok ilginç bir şekilde aslında en fazla hasar da, yani bu bir trilyona neden olan e, en büyük grup da bu e, gençler.
Ama yapacak bir şey yok, hayatın gerçeği. Peki ne yapıyorlar bu tehdit aktörleri? Nasıl bize zarar veriyorlar? Ya burada da bakın, burada ben sadece bir liste koydum size. Yüzlerce farklı yöntem ve teknoloji var bize zarar verebilecek olan ve her gün yenileri bunlara ekleniyor. Ben size en yaygınlarından örnekler vereceğim. İşte malware'ler diyoruz. Aslında yetkisiz erişim yapılmasına neden olan bilgisayarlarımızda solucanlar, virüsler, Truva atları ya da fidye yazılımları, aslında sürekli duyuyorsunuzdur. Bir sistem şirketlerin ya da şahısların bilgisayarlarını şifreleyen ve ancak bir fidye karşılığında açılmasını sağlayan yazılımlar. Kimlik avcılığı, phishing diyoruz, sosyal mühendislikte bizim hassas veya kimlik verilerimizi çalıp bizi istismar eden yazılımlar, içeriden bize saldıracak insiderların hedeflerine gitmesine yardımcı olacak yazılımlar ya da internetten bize hizmet veren bankalar gibi kurumların volümetrik saldırılarla işlevsiz hale getiren DDoS saldırıları, özellikle büyük kurumları finansal olarak ve devletleri de e, tehdit eden hedef odaklı saldırılar ya da sıfırıncı gün saldırıları dediğimiz saldırılar, ticari kuruluşların birbiri arasındaki yaptığı ticari transferleri bloklayan man in the middle atakları gibi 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 yüzlerce farklı tehditinden bahsediyoruz. Bugün yani bunlardan bu kadar bahsetmiş olayım e, ve devam edeyim. Peki bizler siber güvenliğin sunucuları olarak aslında ne gibi bir hizmet sunuyoruz, ne gibi yöntemlerle şirketlere, kurumlara yardımcı oluyoruz deyince karşımıza aslında siber güvenliğin katmanları geliyor. Her e, savunma hattında olduğu gibi siber güvenlik savunması da katmanlardan oluşuyor. Bunun en dışından en içerisinden insan katmanı en kırılgan taraf. Sonra internetle bizim aramızda aslında birinci savunma hattını kurduğumuz perimeter, e, ikinci perimeter katmanı. Sonra kendi kurumumuzun içerisinde sunucuların tanımlandığı endpoint katmanı, bizim çalışanlarımıza, kullanıcılarımıza işlerini yapsın diye hizmet eden uygulama katmanı, içeride uygulamanın içerisinde verilerin katmanı ve tabii ki en merkezde de bizim en kritik sistemlerimizin olduğu, en kritik bilgimizin olduğu katman diyelim. Mesela bir bankanın SWIFT sunucusu, E F T havale işlemlerini yaptığı sunucusunu bu Mission Critical katmana e, örnek olanlarda da biz gene siber güvenlik savunucuları üç ana aksiyon içerisindeyiz. Her zaman koruyoruz, tespit ediyoruz ve olası saldırılara karşı yanıt veriyoruz.
E, siber güvenliğin teknolojilerinden çok uzun bahsetmeyeceğim. Çünkü burada yani bakın yüzlerce farklı teknoloji var. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, klasik bir banka yirmi ila otuz farklı teknolojiyi yedi yirmi dört kullanmak zorunda ki kendi sistemlerini saldırılara karşı güvenli tutabilsin. Ee, ama gene de kategorize etmek gerekirse e, Atos'un yaptığı kategorizasyon ve şekil aslında beğendiğim bir şey, şekil. İşte ağ güvenliği, uç nokta güvenliği, uygulama güvenliği, veri ve e, bilgi güvenliği, kimlik, e, erişim güvenliği, bulut güvenliği, e, internet nesnelerinin güvenliği ve olası saldırılara karşı bizim yanıt verme e, teknolojilerimiz aslında bütün siber güvenlik teknolojilerinin iyi bir kategorizasyonu olabilir. Tekrar geri döneyim bu kariyer hedefinizdeki size olan ihtiyaçla ilgili söylemiştim, siber güvenlikte hiçbir zaman iş bitmez diye. Ee, şunu da eklemek istiyorum. Bakın dünya genelinde iki bin yirmi ikide siber güvenlik kapsamında tahmin edilen ihtiyaç duyulan insan kaynağı iki nokta yetmiş iki milyon insan. Ve bir yandan da size şunu koymak istedim sağ tarafta. Ülkeler bazındaki siber güvenlik çalışanları. Bakın Amerika açık ara ileride bir milyon yüz bin, Brezilya beş yüz seksen bin, Meksiko beş yüz bin, Almanya falan derken Fransa'ya geldiğimizde artık yüz elli binlere geliyoruz. Ve arkadaşlar bu sayı aşağı doğru giderek küçülüyor. Türkiye gibi ülkelere geldiğimizde çok gerçekten az sayılardan bahsediyoruz. Ve şu karşılaştırmayı da yapabilmenizi istiyorum. Bakın sağ taraftaki rakamların hepsini toplasanız zaten biz iki nokta yetmiş iki milyona e, yani bile gelemiyoruz. Şu anda bizim elimizdeki sayı üç dört milyon civarında çalışan var dünya üzerinde ya da beş milyon ama hala iki nokta yetmiş iki milyon kişilik bir açığımız var. Bu şu demek, şu andaki her bir siber güvenlik çalışanının yanına en az bir ya da iki tane daha siber güvenlik çalışanı eklemek zorundayız bütün dünya. Ve karşı taraf olduğu için de bu açık gitgide büyümeye, yani bu ihtiyaç gitgide büyümeye devam edecek. Sözün özü şu, size burada yer var eğer gelip çalışmak isterseniz. Peki, gelip çalışmak istediğiniz karşınıza ne gibi rotalar çıkacak? Bundan bahsetmek istiyorum. Aslında tabii siber güvenlikte yine biraz önce bahsettiğim kategorizasyonlarda işte network ağ alanında, yazılım geliştirme alanında, sistem mühendisliği alanında, finansal risk, e, finansal ve e, e, riskin analizi alanında, e, istihbarat, siber istihbarat alanında ve tabii ki teknoloji olan destekler alanında birçok e, ihtiyaç var. E, genelde insanlar şeye, e, kariyerlerini siber güvenlik e, specialisti, analist ya da siber suç analisti ya da olası bir vakalara e, vakaları analiz eden birinci seviyede destek elemanları ya da e, siber I T de, denetçileri olarak başlıyorlar. İlerledikçe siber güvenlik analistlerine dönüşüyorlar, siber güvenlik danışmanlarına dönüşüyorlar ya da e, sızma testi uzmanlarına ya da zafiyet uzmanlarına, zafiyet testi uzmanlarına dönüşüyorlar. Bir sonraki aşamada daha da geliştirdikçe ya siber güvenlik alanında bir ekip yöneticisine dönüşüyorlar ya siber güvenliği e, teknolojilerini tanımlayan bir mühendise dönüşüyorlar ya da büyük kurumların siber güvenlik teknolojilerini ne şekilde konumlayacaklarını tanımlayan siber güvenlik mimarlarına dönüşüyorlar. Ee, burada ya ben şöyle söyleyeyim, e, aslında I T kariyerime yirmi küsur sene önce başladım ama siber güvenlik tarafındaki yatırımımız bizim yaklaşık dokuz sene ve dokuz senedir siber güvenlik alanında yol aldıkça her gün heyecanım azalmadı, arttı. Öğrenme miktarım her gün azalmadı, arttı. Yani her sene mutlaka yurt dışında konferanslara katılıyoruz. Yaklaşık yirmi gün sonra e, San Francisco'da dünyanın en büyük siber güvenlik konferansı olan R S A'ya katılıyor olacağız bir ekip halinde. Ve her seferinde şaşkınlıkla, ilgiyle ve birçok yeni şey öğrenerek oradan dönüyoruz. Peki en son Natica'ya gelmek istiyorum. E, Natica'ya siber güvenlik ekibinde varsayalım biz de çalışmak istediniz. Ne gibi pozisyonlarımız var? Şu andaki ekibimizden ben size bahsetmek istiyorum. Bizim siber güvenlik analistlerimiz var. Siber güvenlik mühendislerimiz var kadromuzda. Siber güvenlik danışmanlık ekibimizi oluşturduk, büyütüyoruz. Siber güvenlik mimarlarımız var. Yani kurumların bu teknolojileri en doğru ne şekilde e, konumlayacağını ve birbirleriyle konuşturacağını tanımlıyorlar. Yine ekibimizde tehdit avcıları var. Olası vakaları analiz ediyorlar ve e, nasıl yanıt verileceğiyle ilgili kurumlara yardımcı oluyorlar. Tabii ki sistemleri yönetmek için sistem mühendislerimiz ve bazı entegrasyonları sağlayabilmek için siber güvenlik alanında kullandığımız yazılım mühendislerimiz var. NATICA bünyesinde sızma testi yapmıyoruz ya da siber güvenlik denetimi ile ilgili bir hizmet vermiyoruz. Ama bu yukarıda gördüğünüz işler bizim kurumumuz bünyesinde aslında barındırdığımız ve arayışında olduğumuz, sürekli genişletmeye çalıştığımız ekipler. Peki beni bugün dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sözü Oğuz Bey'e geri vereyim ki eğer sorularınız varsa yanıtlayayım.
Çok teşekkür ederim Levent Bey, e, yaptığınız sunum için. Sorular henüz benim sistemime düşmedi. E, sizin anlatacağınız ya da ekleyeceğiniz bir şey varsa dilerseniz siz ekleyin. Ben bir sistemi kontrol edeyim. Sonra sorulara geçelim, olur mu?
Ee, Okey, bekleyeyim ya. Ben aslında galiba bitirdim materyalimi.
Ha, bitirdiniz mi? Peki.
Anlatabilirdim. Biraz tempolu olayım diye yirmi üç dakikada bitirmişim. iki dakikada soruya kalmış gerekirse.
Ben, ben hemen sistemi kontrol ediyorum.
Soru yoksa şunu söyleyebilirim beklerken. E, bu alanda ilgilenen arkadaşlar e, internette lütfen arayın. Sonsuz miktarda kaynak var. Artı bedava eğitim alabileceğiniz e, birçok eğitim e, portalı, web sitesi var. E, öğrenci olduğunuz için size kaynaklarını ya çok küçük bir maliyette ya bedava açıyorlar. E, internet üzerinde size sundukları sistemlerinden e, simülasyon amaçlı sunucular sağlıyorlar. Saldırı yöntemlerini denemenizi ve sonuçlarını görmenizi sağlıyorlar. Ve bunlara nasıl müdahale edeceğinizi de farklı teknolojilerle gösteriyorlar. Ee, gerçekten bir yarım saat, bir saatlik araştırmayla bütün bunlara erişmeniz çok kolay.
Çok teşekkür ederiz Levent Bey. Sorular e, geliyor galiba şu an. E, bana gelen bilgi o şekilde. Bu arada e, doksan üç doğum şey üniversiteden doksan üç yılında mezun olduğunuzu söylediniz.
doksanda üniversiteye girdim. Süper bir öğrenci değildim. doksan altı gibi çıktım diyeyim ben.
doksan altı gibi. E, ben onu duyunca çok şaşırdığımı belirteyim öncelikle. E, önümde yaşınıza dair pek bir bilgi yok. E, doksanlı yıllarda üniversite okumuş olmanız beni çok şaşırttı.
elli bir yaşındayım. yetmiş bir değil.
E, onu söyleyeyim. Çok genç gösteriyorsunuz.
Teşekkürler.
Sorularımız yolda geliyor şu an.
Siber güvenlik gençleştirir gibi. <laughs>
<laughs> Size karşı çok bir e, siber saldırı olmadı galiba e, bu süreçte. Sizi çok yaşlandırmamış.
Ha, yani evet. Siber saldırılardan yaşlanmıyoruz.
Evet. E, şu an ben de sistemden soruların gelmesini bekliyorum. Teknik bir durum yaşanıyor galiba. Evet.
Peki, aslında benim yarın saat on ile on yirmi arasında yanlış hatırlamıyorsam bir sunumum daha var. Ee, ve orada aslında dijitalleşen dünyada atomlarla bitlerin savaşı hakkında konuşmak istiyorum. Yani bugün e, bahsettiğim dijitalleşen dünyadaki siber güvenlik ihtiyaçlarından bahsettim ama bir yandan da kendi ufkumda hala daha e, dijital dünyanın dışında da bir dünya olduğunu biliyorum ve inanıyorum oranın da önemine. E, o konuşmadan sonra da şu anda gelmiş soruları isterseniz yanıtlayabilirim. Ama biz e, e, Trends tarafında,
Ee, anlayamadım.
Discover the Trends tarafında bir konuşması. Bu galiba sektörlerle ilgili, o trendlerle ilgili.
E, ben şunu sormak istiyorum öncelikle.
Buyurun.
E, şimdi dinleyen öğrenciler adına bir soru sormuş olayım ben. E, bu siber güvenlik e, kısmı e, hangi mühendislikleri kapsıyor? Hangi mühendisler bunlarla ilgilenebilir?
Güzel soru, güzel soru. Ee, yani Aslında bireysel çabayla herkes bu konuda yol alabilir. Bunu bir kenara koymak lazım. Ama bizler işe alırken mesela e, bilgisayar mühendisi diye düşünülür ama gerçekte elektrik mühendisleri bize daha yakın yola çıkıyorlar.
Evet.
Çünkü ne sistem, kontrol, network tarafında daha fazla altyapıları oluyor.
Hı hı.
Bir de şunu söylemek lazım tabii, Türkiye'de biz siber güvenlik tarafında genelde mevcut teknolojilerin e, uygulayıcıları, destekleyicileriyiz. Bu teknolojilerin büyük çoğunluğu yurt dışı menşeili. Ama e, yine sevinerek söylüyorum, Türkiye'de geliştirilen siber güvenlik teknolojileri var ve oldukça da başarılı olduklarını görüyoruz. E, ama gene de iş e, ihtiyacı tarafında e, yazılım geliştiricilere olan ihtiyaç Türkiye'de daha az. Eğer yazılım geliştirme iddianız varsa e, öneririm, bu yazılım geliştiren Türkiye'deki şirketlere katılabilirsiniz. Ya da güzel bir fikriniz varsa kendi kendinize bir şirket kurmanızı ve mücadele etmenizi ve kendinize güveniyorsanız da yurt dışına çıkıp kendinizi orada aslında kanıtlamak için mücadele etmenizi öneririm. Kendi adıma.
E, peki, anladım.
Bu bireysel bir
Peki sizin e, teşekkür ederim. Sizin çalıştığınız kurumun e, öğrenciler bakımından staj imkanı nedir?
e, staj tarafında yardımcı olamıyoruz. Kusura bakmayın. Çünkü e, büyük kurumlara ve oldukça e, kritik altyapılara hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bir yandan da pandemi ortamında son iki senedir zaten hibrit çalışma yöntemine geçtik. E, genelde siber güvenlik danışmanlarımız haftada bir gün ofiste oluyorlar. E, farklı günlerde farklı kişilerle burada oluyorlar ama haftada bir gün burada oluyorlar. E, staj birazcık kol kola <clears throat> nasıl yapılması gereken bir şey.
Anladım. Evet.
E, çok verim alamıyoruz. Çok da fayda sağlayamıyoruz ama yeni başlayan arkadaşlar için söyleyeyim. Çok fazla iç eğitimimiz, çok fazla dış eğitimimiz var ve aslında Türkiye'nin en büyük altyapılarına hizmet verdiğimiz için en sofistike sorunlarla ve en sofistike çözümlerle çok hızlı bir şekilde temas ediyorlar.
Peki e, Hasan Demirci adında bir arkadaşımız ODTÜ Bilgisayar Mühendisliğinden bir soru yöneltmiş. E, pandemi sürecinde yaşanan gelişmeler siber güvenlik sorunu yaşanmasına neden oldu mu?
Buyurun.
Şeklinde bir soru yöneltmiş.
Evet tabii ki, çünkü şöyle düşünün, bu siber saldırılarla motive olan aktörlerin evde oturma süreleri eksponansiyel arttı. <laughs> Dolayısıyla da uğraşıları arttı. Yani bu her şey aslında adam saatiyle olan bir şey.
Hı
Ee, özellikle e, şey de diye düşünün, script kiddie dediğimiz, yani bu meraklı gençler diyeyim, karanlık tarafa meraklı gençlerin saati inanılmaz arttı.
hı.
O yüzden dünya üzerinde e, her anlamda siber saldırının e, yoğunluğu arttı. Ama yine en son bu senelerde en çok gördüğümüz şey ki bunu gerçekten script kiddie'ler çok rahat yapabilir. Fidye saldırıları çok yaygın. Ve fidye saldırılarından alınan hasar, maliyet çok büyük.
Anladım Levent Bey. Çok teşekkür ederim. Ee, sizi dinlemek çok çok büyük bir keyifti bizim için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun.
Teşekkürler. Aynı şekilde benim için de.
Birazdan tekrardan e, bir sonraki konuşmacıyla karşınızda olacağız. Birazdan devam ediyoruz diyelim.